3 puan için mutluyuz. Edin kaptanımıza öncelikle hediye edelim. Taraftarımıza, camiamıza hayırlı olsun 3 puan. Değerli bir 3 puan. Maçın değerlendirmesi bence iyi oynayan bir Konyaspor. Özellikle ilk yarının ilk bölümü, hatta belki de birçok bölümünde bizden daha iyi oynadılar. Baskılarımızı açıkçası kırdılar. Savunmada çok yerleşik ve yerleşik savunmada da baskıların doğru yapılmayışı, konumlanışın yanlış oluşu. Bu her maç sonrasında aslında hemen hemen çok benzer ifadeler. Dolayısıyla zor bir ilk yarı oynadık. İkinci yarı biraz daha oyun kontrolünün en azından 45 dakikanın son bölümü hariç bir yarım saate yakını biraz daha bizim açımızdan oyun kontrolünü tutan bir görüntüdeydik. Daha iyi, daha olumluydu. Baskılarımız biraz daha iyi oldu. Ama özellikle tabii iki tane bu kadronun en dinamik iki oyuncusu sakat oluşu, yani kulübede oturuşu, bu maçta olmayışı bizim reaksiyonda, topu rakipten kazanmada ciddi zaaflarımız olduğunu bir kez daha bize gösterdi. Yerleşik savunmada da keza aynı. Sadece bu maç için iki tane şey söyleyebilirim olumsuz anlamda. Reaksiyonlarda zayıftık bence ve yerleşik savunmada, ki bunu haftalarda tekrar ettiğim şey. Olumlular geriden dönmek, kazanmak için oynamak, bu istek birçok oyuncumda bence üst düzeydeydi. Ama performans olarak daha daha iyilerini bekliyoruz. Olmak zorunda bu. Şimdi bu maçı hemen unutup hemen Van maçı, kupa maçına odaklanmamız gerekiyor. Yine sakatlarımız var. Yine zor bir karşılaşma oynayacağız hafta sonu kupa maçından sonra. Dolayısıyla bu özellikle 2 haftadır cezalılar, sakatlar sayısını vermeye gerek yok. Herkes kendi sakat ve cezalı oyuncularının sayısını veriyor. Bizimkini de verirsek bizimki de baya baya var. Galibiyet sevindirici, eksikler yine çok belirgin. Hemen hemen aynı şeyleri konuşuyoruz ama galibiyet çok önemli. Bundan sonra çarşamba günkü maça hazırlanacağız. Dinleneceğiz. Devam. Felipe ve Tim'le ilgili söyledim, şimdi de söyledim ya. İkisi de <clears throat> son antrenmanda denedik. Fakat yani çok risk alacağımız durumlar olursa belki 10-15 dakika kullanabiliriz diye konuştuk. Benji ile ilgili de Şimdi iyi oyuncu. Onu söyleyeyim. İyi oyuncu. Bu oyuncuların ilk oynadıkları maçta onlardan ne beklememiz gerektiğini ben biliyorum. Gayet bence beklenilen ilk maçına göre özellikle hemen hemen bir 70 dakika, 70 dakikadan fazla oynadı. 70-75 dakika. 4 aydır ilk defa 75 dakika oynayan, ilk defa bu arkadaşlarıyla 75 dakika oynayan. Eksikleri var mı? Tabii ki var ama genel hatlarıyla baktığınızda yeteneği olan bir oyuncu. Biz ondan çok şey bekliyoruz. Daha böyle domine, daha lider, daha oyunu doğru yöneten. Ama bunların hepsinin zamanla alakası var. Muçi'de olduğu gibi bugün bana göre yine maçın en iyilerinden bir tanesi Muçi'ydi. Dolayısıyla bu çocukların ihtiyacı olan şey performansları, anlık performansları üzerinden değil, yetenekleri üzerinden. Biz bunları elimizden geldiği kadar maç maç, dakika dakika her birinden en üst verimi almaya çalışıyoruz. Bugün de onun için bir başlangıç oldu. Umarım böyle yüksele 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 gider. Tabii şunu da söylemem lazım. Haftaya Kristo yok. Sakatlarımızın durumu, kimler dönecek onları da görmemiz lazım. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu iki haftadır özellikle Allah lütfetti çok şükür. 3 puanlar, 2-3 puan yani 6 puan almak bizim için çok değerliydi. Devam ediyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi bizim 8 aydır <clears throat> özellikle bu sene, şimdi bu dille konuştuğumuz zaman bundan çok insanlar hoşlanmıyor ama işin gerçeği bu. Bir formasyonu, yani dizilimi, dizilimdeki oyuncuların aksiyon, tercihler, opsiyonların, bütün savunma, hücum, geçiş, baskı, pres, karşı pres ne derseniz deyin. Yerleşik savunma, low, medium, high blow ne derseniz, nasıl tanımlarsanız tanımlayın. Benim için lokasyon, konumlanma demek. Bizim yaptığımız şey ne peki? Bizim yaptığımız şu. İki formasyonda aynı anda oynayabilme. Savunmadayken farklı, hücumdayken farklı. Bu dolayısıyla bize geçiş yeme, rakipler için geçiş şansı veriyor. Hocam başka türlü oynayamaz mıyız? Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Bu formasyon değişiklikleri oyun içerisindeki bu çok zordur. Böyle söylediğim kadar basit bir şey değil. Şuna dönün, buna dönün dediğinizde oradaki insanlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bazen bir kişinin, bazen hızı, bazen konumlanması yanlış olduğunda rakibe zaman verdiğinizde artık her rakip, ki bu Konyaspor özellikle Çağdaş Hoca bu konuda başarılı açıkçası. Konumlanmaları gayet iyi. O rotasyonlarını öyle karşılık vermek kolay değil. İlk yarıda bu sorunu yaşadık açıkçası.
Tabii bir de şunu söylemem lazım. Yani kadronun en dinamik iki oyuncusundan bahsediyorum. Baskıda da, top kazanımında da, öne ve geriye baskıda da. Savic'i saymıyorum. Çok önemli bir oyuncu. Dolayısıyla tüm bunları düşündüğünüzde 2 haftadır evet kazanmak için çıktık her maça olduğu gibi. Kazandık. Çok değerli ama genelde maçı değerlendirdiğimizde mesela geçen haftaki maçı gene insanlar o Başakşehir öyle oynadı böyle oynadı. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadı yani arkadaşlar. Geçen sene, geçen haftaki maçta öyle bir şey olmadı. Yani kalemize top gelmeden yan toplar, duran toplardan gol yedik. Bir bölüm var 2-3 dakikalık. Onun haricinde Trabzonspor her şeyle üstün olduğu bir maçtı. Ama oradan da çıkartacağımız şeyler var. Totalde buradan bunu söylememin sebebi, şu söyleyeceğim cümleyi söylememin sebebi takımın bu. Yerleşik savunmada sorunlarımız var. Daha detaylandırırsam bu rakipler için iyi bir şey olur değil mi? Problemlerimizi biz biliyoruz. Bunun içinden elimizden gelen ne varsa yapıyoruz. Oyuncularım da yapıyor. Oyuncularımın eleştirilmeye değil, desteğe daha fazla morale ihtiyacı var. Bu moralle beraber biz büyüyebiliriz. Bunu hissetmeleri gerekiyor. Bu sadece söylemli olacak bir şey değil. Bir eleştirisi varsa bana yapın diyorum. Zaten geldiğimden bu yana aynı şeyi söylüyorum. Bir eleştiri olacaksa bana olsun. Yapıyorlar da <laughs> sağ olsunlar. Dolayısıyla oyuncularıma yapmasınlar. Oyuncularımın total potansiyelinin altındayız. Bence. Biz onları konuşuyoruz içeride. Daha iyi olacağız, daha iyi olacağız ama biraz da hak verin. Yani sakatlarımız bu kadroda birinin, iki kişinin, üç kişinin sakat cezalı olması o bizi etkiliyor yani. Gayet de doğal olarak. Bir kere galibiyetten sonra tüm oyuncularım, ben kendi odamdan duyuyorum bunları, tüm oyuncularım ve tüm ekip, tüm oradaki aile çok ciddi bir mutluluk yaşıyoruz, sevinç yaşanıyor. Sonrasında ben onları önce tebrik ettiğimi söylüyorum ki bugün de öyle oldu. 3 puan ve oyun, top bizdeki anların bazı bölümlerini ve olumsuzluk bazı şeyleri de söylüyoruz. Daha iyi olmamız gerektiğini, yani o duygu olarak daha ona konsantrasyon da diyebilirsiniz. Yani bir nevi ne diyorlar ona? Tost mu diyorlar, pasta diyorlar ona. Yani olumlu olumsuz, olumluyla kapatıp gibi bir psikolojik birinden öğrenmiştim ben bunu. O da bence güzel bir şey. Yani olumlu olumsuz, sonrasında olumluyla ayağınıza sağlık deyip kapatıyoruz. Oyuncu kim olursa olsun 3 dakika oynamış. Kim ne performans sergilediğini birinin ona söylemesini o biliyor zaten. Onu hissediyor. Buradaki ihtiyaç duyulan duygu, hoca bana destek veriyor. Yardımcılar bana destek veriyor. Arkadaşım bana destek veriyor. Şimdi içerideki durum Yani sezon başındaki tüm her şeyi düşündüğünüzde inanın bu çocuklar çok değerli şeyler yaptılar. Daha da yapacağız inşallah. Dolayısıyla içeride çok ciddi bir olumlu bir şey var bizim adımıza. Ama bu arada ne olabiliyor? Bazen oynamayan mutsuz olabiliyor. Daha az süre alan mutsuz olabiliyor. Bazen sakatlıklar olabiliyor. Benim onlara verdiğim örneği burada sizinle paylaşmamda hiçbir sakınca yok. Tony. Kimse Tony'yi konuşmuyor. İlk maçıydı, ilk maçımızdı. Ben sahanın içerisinde bir dakika öncesinde Tony'ye değişim seni istersen Tony dedim. Biliyorum ben bunu. Hocam <coughs> hayır dedi. Sakatlık oldu. Edin abi. Sonra Edin'e, ben öyle diyorum Edin abi. Edin'e, kaptanı. Çok iyi başladı bir maç. Maçın başı. Çok ciddi bir sakatlık geçirdi. Demek istediğim şu. Yani bir oyun oynanıyoruz. Bu oyunda milyarlarca, bak milyon değil, milyarlarca seçenek var. Karanlık alanlar olan bir oyun. Biz top bizdeyken çok net. Bunu oyunla ilgilenen her hoca çok net görebiliyor. Etkin, etkinsizlik. Bu milyarlarca anı, milyarlarca seçeneği hepsini kontrol etme şansınız yok. Yani bardağın boş tarafı muhakkak olacak bu oyunda. Ama <laughs> öyle sahanın kenarında, antrenmanda bizim tekrarlarımızı, bizim içerideki durumumuzu bilmeden bana sorabilirsiniz, beni arayabilirsiniz, hocalarıma sorup oyuncularıma konuşabilirsiniz. Bilmeden parçanın üzerinden tüm bütünü böyle enteresan bir şekilde olumsuz havaya bürünecek şeylerden kaçınalım diyorum. Bu oyuncularımın desteğe ihtiyacı var diyorum. Morale ihtiyacı var. Daha fazla güvene ihtiyacı var. Çünkü her birinin hikayesi koşulların öyle oluşmak zorunluluğundan, yani zorunluluktan dolayı bizim transfer şeklimizi biliyorsunuz, hep beraberdik. Biz diğer takımlar gibi değiliz, yarıştığımız takımlar gibi değiliz. Bunu biliyor olmamız lazım. Benim beklentim daha moralli. Biz içeride evet her şeyimizde hazırız. Daha moralli, daha moralli, daha iyi olacağız, daha iyi olacağız. Böyle olmak zorunda. Ve şu ana kadar bu çocukların yaptığı şey için ben oyuncularıma buradan teşekkür ederim. Tüm oyuncularıma. Başkanımıza da teşekkür ederim. Nedenini de söyleyeyim. Ödemelerde bir problem yok. Sorun olacak bir şey yok. Biz teknik ekip olarak yani kulüpteyim, evet 7/24 kulüpteyim, orada kalıyorum ama rahat çalışıyoruz.
İyi yoldayız. İyi yoldayız. Durumumuz net. Problemlerimizle, sorunlarımızla olumlu olumsuz çok net. Bununla ilgili ne yapabilir? Nasıl yapabiliriz? Neyi ekleyebiliriz? Neyi çıkartabiliriz? Hepsini düşünüyoruz. Bir sürü insan olarak bunu düşünüyoruz. Dolayısıyla şu ana kadar geldiğimiz yer çok çok iyi ama kupa maçı başta olmak üzere o tip maçlar çok zordur. Çünkü mecbur rotasyon yapmak zorundasın. Yani rotasyondan kastım, yani bu oyuncular, Trabzonspor oyuncuları burada kullanacağız. Diğer kullanacağız oyuncularla başlayabiliriz. Başlayabiliriz. Arkasından Göztepe'ye gidiyorsunuz. Çok zor bir deplasman. Çok zor bir deplasman. İşte orada bizim sakatlarımızın gelmesi gerekiyor. Yani en dinamik oyuncularımdan yoksun oraya gitmemeliyim. İnşallah da yani umudum, beklentim o. Dolayısıyla kolay bir sonrasında Beşiktaş olması lazım değil mi?
Evet.
Sonrasında Beşiktaş'a Gençler Birliği.
Beşiktaş.
Kolay maçlar mı? Kim kolay maç kazanıyor? Tüm maçları izlediğimizde kolay maç kazanan yok. Yani müthiş oynadık, harikaydı. Bugün süper, her şeyiyle harika. Ligde hangi takım için konuşulabiliyor? Bu beklenti benim kadrom için, benim takımım için bu sürede bunları başarmış bir takım için konuşulacak konular değil. O yüzden tekrar oyuncularıma teşekkür ederim. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Çok zor bir maç kazandık. Güzel bir 3 puan kazandık.
Var mı soru arkadaşlar?
Batuhan Yavuz, Dijital Gazete. Hocam
İlk geldiğim gün ya birinci hafta, ikinci hafta bu 19 maçına gelmiştim burada. O ambiyans mesela beni çok <laughs> Trabzonspor'un hocası olarak çok çok etkilemişti. Tıka basa doluydu. Şu ana kadar 8 aydır bunu görmedik. Bunu arzu ediyorum açıkçası. İstiyorum. Onu oyuncularım da bekliyor bence. Hak ediyorlar da bunu. Şu ana kadar canları sağ olsun diyoruz ama şu zor durumu geçtiğimizde Allah nasip ederse yani transfer sezonunu da eğer istediğimiz gibi zor gözüküyor ama istediğimiz gibi geçirebilirsek o zaman geleceklerdir. Yani daha fazla stat olacaktır diye ümit ediyorum. Öyle de umuyorum.
Başka soru?
Tam öyle değil. Normal, şöyle normal. Maçın hikayesi bizim için şuydu. Rakip stoper 6 numara ve rakip stoperlere artı kaleciye çok sert baskıyla oynamamız gerekiyor. Çünkü false dediğimiz, bazen bunu yaptılar. Beklerin içeri girilimi var konumlanmalarında. Bu konumlanmaları için de belli bir hazırlığımız vardı. Mesela çok basit söyleyeyim. Koridor, bu bizim için herkes tarafından anlaşılan bir şey. Oyuncular açısından. Koridor. O koridorda durmadınız mı? O baskı kırıldı. Dolayısıyla arkada geniş bir alanda baskı yapıyorsunuz. Ki bugün özellikle bu baskının sert olacağını böyle çalışmıştık ama ilk yarı bunu hiç göremedik. Ben savunma hattını orta sahaya referans almıştım. Oyuncuların mesafesi azalsın diye. Fakat bu konuda azıcık zaman verdiğinizde bunu kullanacak bir takım vardı. Ve biz birebir oynuyoruz. Çok oynadık. Oynamalıyız da öne arkaya. Bu sadece öne doğru da değil. Yani öne arkaya, bu baskı öyle kolay bir şey değil. Ama biz bunu yapıyoruz. Nedeni de şu. Yapmaya devam edeceğiz. Yerleşik savunmada sorun yaşıyoruz. Yani bu riski alıyoruz biz. Yani rakibin oradan çıktığı anlar, kalemize tehlikeli getirdikleri, gol atabilecekleri anlar da oluştu. Bu riski almak zorundayım. Yerleşikte benim takımım geçiş takımı değil. Yani geçiş yapacağımız anlar var, oldu. Ama oyuncu profilinden dolayı biz bir iyi bir geçiş anlarını yaşayalım, oynarız diyebileceğim bir takım görüntüsü yok benim açımdan. Biz kendi oyun şablonu olan, az önce de ifade ettim, zor olan, öyle konuşulduğunda çok basit ama yapılmaya gelindiğinde çok çok zor olan, öyle herkesin konuştuğu gibi insanlar bir şeyler anlatıyorlar. Yani herkes çok zor olan, formasyondan formasyona, tekrar formasyona, tekrar konumlanma, top sende, top rakipteyken konumlanma ve bunu ritmik halde yapabilmek. Bu Trabzonspor 8 aydır hemen hemen bunu yapıyor. Bu oyuncularımla yapıyor. Bundan önceki oyuncularımla da yapıyor. Yaptı. Yapmaya devam edeceğiz. Ve bence şu ana kadar galiba, yani sonuçlara <laughs> baktığınızda galiba <laughs> iyi yapıyoruz bunu. Daha iyi olabilir miyiz ama ben daha iyi olmayı bekliyorum hep.